Hepinize yeniden yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni bir ders çalışma günlüğümle karşınızdayım. Neler çalıştım, kaç saat çalıştım bunları göstereceğim. 10 saate tamamladım bu arada. 10 saatlik bir çalışmam olmuş oldu. Ama bu videoyu 3. çekişim. İlk çektiğimde kardeşim içeri daldı 1. İkinci çektiğimde depolama alanı dolmuş 2. Bu da 3. İnşallah paylaşabilirim. 10 saatlik bir çalışmam olmuş oldu. Öncelikle 3'tenin şu zor denemelerinden bir tane deneme çözdüm. 32 doğru 8 boş şeklinde geldi. Şimdi 8 boşu daha sonrasında tekrar bir baktım ama yarın video çözümlerine de bakacağım. 32 net şeklinde gelmiş oldu. Ama bayağı güzel denemeydi. Hatta ben şunu fark ettim. Sürekli şey var soru olarak. Hani kaç farklı değer alabilir? Ve ÖSYM de şu son zamanlarda vakit kaybı olsun diye hep böyle şeyler sormaya başladı. O yüzden bence ÖSYM'nin tipine çok uygundu. Çok güzeldi. O yüzden bayağı beğendim. O yüzden bir soru çözümlerine dediğim gibi bakacağım. Daha sonrasında benim denemelerimi 110'un üstüne atamama nedenim Türkçe. Canım Türkçe. Şöyle bir sorun var. Türkçeyi ben aslında böyle testlerini falan çözerken çözmesini falan seviyorum. Hani çoğu insan sevmediği için yapamaz ya, işte paragraflar uzun gelir falan. Ben aslında seviyorum ama şöyle bir durum var. Her şeyi sevmekle olmuyor. <laughs> Şöyle bir durum var, yani yapamıyorum herhalde, bilmiyorum. Hatta o yüzden 3 gündür falan üst üste 3 tane, günde en az 3 tane branş denemesi çözüyorum Türkçe. Ki bugün 4 tane çözdüm. Ama bir etkisi var mı diye sorarsanız ben zaten 30 net yapıyorum. Yine 30 net yapıyorum. <laughs> Bir etkisi yok sanırım. Umarım gireceğim dershane ve okul denemelerinde etkili olur. Yoksa zaten bir sıkıntı var ortada. Hani gerçekten sevmekle olmuyormuş. <laughs> Neyse işte 4 tane dediğim gibi Türkçe branş denemesi çözdüm. Bayağı Türkçe branş denemelerine hani bayağı şey yapıyorum. Özen gösteriyorum. Bir tanesinden 30 net gelmiş. Daha sonrasında bunda 31 net geldi. Daha sonrasında bir tanesinden de 32 net geldi. Bunu zaten yazmaya bile tenezzül etmedim en son. Çünkü 29 net geldi. Hani gittikçe böyle düşüremezsin ya. 10. denemede en son çözdüğümde 29 net geldi. Öyle bir düşüş olmuş oldu. O yüzden 29, 25 mi? Öyle bir şey galiba. 29-25 net geldi. Daha sonrasında da TYT kimya çözdüm. Daha öncesinde şey demiştim. 2 hafta boyunca full video izleyeceğim. Sonra test çözümlerine geçeceğim. Ama test çözmeden durmadım. Dedim en azından bir branş deneme gelir Türkçe ve matematik için. Bir de kimyadan da şöyle sorularını çözeyim dedim. Daha sonrasında zaten video izlemeye geçtim. Ama bu haftadan sonra hiç video dinlemeyi düşünmüyorum açıkçası kolay kolay. Hani böyle bir konu eksiği direkt olmadıkça. AYT konuları hariç tabii ki, TYT için diyorum. AYT konularını tabii ki dinleyeceğim. Bu şekilde kimya da çözdüm.
Şimdi daha sonrasında dinlediğim videolarını şöyle not almıştım. Onları sizlere söyleyeceğim. Şimdi ben 49 günde TYT matematik var ya, rehber matematik. Şey diyebilirsiniz, çok kolay değil mi? Hani seviyenin bir tık altında olabilir mi? Ama adam her yıl, adam demeyeyim, Mehmet Hoca her yıl güncelliyor biliyorsunuz. O yüzden bilmiyorum. Güncellediği için videoları da şöyle söyleyeyim. Günde işte 1,5 saatlik videolar paylaşmaya başlamış. Ben de onu zaten çarpı 2'de bildiğim tanım noktalarını vesaire atlayarak izlediğim için benim yarım saatim gibi bir saati alıyor. Niye izlemeyeyim? Hem de güncellenmiş kitap. İzliyorum o yüzden. Yani yarım saatimi alan şeyi niye izlemeyeyim gibi geliyor. O yüzden onu izledim. Birinci gününü de izledim. İkinci gününü de izledim. Tanımlarla, kavramlarla, ispatlarla <laughs> devam etti. Daha sonrasında o şey diye Rüştü Hoca'dan da Türkçesini de dinliyorum. Ama açıkçası Mehmet Hoca'dan her şeyi anlarım ama Rüştü Hoca'dan hiçbir şey anlamıyorum. Çünkü birazcık değişik bir insan. Birazcık yani hiçbir şey anlamıyorum demeyeyim de çok anlatımı bana hitap etmiyor, öyle söyleyeyim. Ama yine de dinledim çünkü videosu kısa zaten, 35 dakikalık video atıyor. Benim de dinlemem 15 dakikamı falan alıyor. Hani bir ek bir şey söyleyecek mi acaba gibi bir dinliyorum. Daha sonrasında TYT Biyoloji full tekrar dinlemişim. Daha öncesinde Doktor Biyoloji'ninkini dinlediğim için Betül Biyoloji'den dinledim. Hoca böyle şeyleri çıkarmıştı. İşte 2018'de bunu sormuşlar. 2020'de bunu sormuşlar gibi her şeyin yanına yazmıştı. O yüzden bayağı güzel olmuş aslında. Deniz Hoca'nın 1,5 saatlik paragraf teknikleri varmış. Bir videoda toplamış artı 27 net diye. İzledim. Açıkçası hani hoca bir şeyler anlattı ama şöyle bir durum var. Sağ olun hocam, teşekkür ederiz. Paragraf teknikleri vermişsiniz. Ama önemli olan bizim o anda bence okuyup anlamamıza kalmış. Ama yine de dinleyeyim dedim. 1,5 saat. Onu da bir yarım saatte izlemişimdir. Daha sonrasında işte Kral Adam'a geçiyoruz Eyüp Bey'den. Öncelikle bir temel kavramlardan 2 video izledim. Daha sonrasında sayı problemlerinden 3 video, kesir problemlerinden 2 video, yaş problemlerinden de bir video izledim. Yarın da büyük çoğunlukla TYT Matematik ve Eyüp Bey üzerinden gideceğim bir gün olacak. Daha sonrasında da Kenan Kara Geometri'den geometri dinleyeceğim. Bak tatil başladığından beri geometri çalışmıyordum, fark etmişsinizdir. Onunla birlikte geometriye başlayacağım. Daha sonra aslında bitirmiştim geçen yıl. Bu yıl tekrar başlayacağım, öyle söyleyeyim. Bir geometri yapacağım. Eyüp Bey'den de yarın çok güzel bir matematik yapacağım. TYT için yapacağım ama. Yarın işte dediğim gibi TYT geometri ve matematik yaptıktan sonra bir sonraki günde AYT'ye bir geri dönüş gibi bir şey yapacağım. Limit T vesaire devam edeceğim. Bu şekilde yani başarı emeğe aşıktır. Çalışmaya devam ediyoruz. Sizler neler yapıyorsunuz? Kaç saat çalışıyorsunuz? Bunları isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Dediğim gibi paragraf teknikleri bilen arkadaşlar varsa işte ben bunu yaptım çok iyi oldu falan yazabilirsiniz. Bana da yardımınız dokunmuş olur. Şimdiden teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup like atarsanız çok çok mutlu olurum. Her zaman da söylüyorum, güzel yorumlarınız için çok çok teşekkür ediyorum. O halde bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.